Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Criminality oyununda Private Server Plus Game Pass'ini inceleyeceğiz. Bu videoda Private Server Plus'ın ne amaçla kullanıldığı, neler için kullanıldığı ve hatta nasıl kullanıldığı hakkında güzel bir bilgi videosu olacak. Umarım seversiniz, umarım beğenirsiniz. Kanala aktiflik kazandırmaya çalışıyorum. Ondan dolayı her like ve yorumunuz, bir de üstüne abone olmanız benim için çok büyük destek. Hepinizi seviyorum. Teşekkür ediyorum şimdiden. Çok konuşmadan şimdi videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar başlamadan önce Private Server hakkında konuşmak istedim sizinle. Private Server'larda genelde şöyle bir VIP yazısı yazar. Şu kısmı büyük ihtimal zoomlarım ben orayı. Burada VIP yazar ve burada da data save'in olmadığını falan bahseder. Onun dışında hemen size Private Server Plus'ın ana menüsünü göstereyim. Ondan sonra biz videomuza devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunumuzun Private Server Plus menüsünde Game Mode, sonra map'ler, sonra da kurallar var. Game Mode'dan bahsetmek gerekirse Casual modu var, yeni gelen Brawl modu var, sonra Standart modu var, Competitive modu, bir de Infection modu. Bunların hepsini teker teker zaten oyunun kendi açıklama yerinde SS olarak büyük ihtimal bırakırım. Görürsünüz ne işe yaradıklarını. Açıklaması olmayanları da bizzat ben kendi ellerimle buraya yazarım. Bunlar da maplerimiz arkadaşlar. Test maplerimiz var. Sonra PDS mapleri var. Sonra yeni gelen iki map daha bulunuyor. Tabi bunlar eski mapler, bir de klasik maplerden oluşuyor. Güzel mapler. Bunları da teker teker girip göreceğiz. Nasıl mapler olduğunu hepiniz detaylı bir şekilde anlatacağım. Burada da oyun kurallarımız var arkadaşlar. Oyun kurallarının hepsi baştan olmak üzere Prime Only, sadece Game Pass olanlar girebilir. Prime Game Pass, onu da ekrana koyarım. Load Data, oyuncunun ana serverda oynadığı eşyalarını yüklemek ister misiniz istemez misiniz seçeneği soruyor. Bunu kapatarak oyuncu mesela önceki oyunda RPG almışsa sizin sunucunuzda RPG'si olmuyor ama RPG kaybolmuyor. Sadece sizin sunucunuzda diyor. Yine ana sunucuda devam ediyor. Unlock All, bu genelde çok kullanılan bir şey ama bazıları da kullanmıyor. Sizin direkt mesela bir silah alacaksınız 30 seviye ise ama siz 15 levelseniz alamıyorsunuz. Bunu kaldırıyor arkadaşlar. Yani istediğinizi alabiliyorsunuz çok rahat bir şekilde paranız varsa. Event item arkadaşlar başta olmak üzere şu şekilde mesela Eradicator'dur, Slayer Sword'dur, Necromancer tarzı kostümlerle ilgili oluyor. Bunları açmış oluyorsunuz sunucunuzda. İsterseniz tabi bu seçeneği de kapatabilirsiniz. Extra stock OP itemlar olsun, event itemlar olsun ya da diğer eşyalar olsun. Mesela bunu 2'ye 3'e çıkartıyor ya da 4'e çıkartıyor. Zaten burada da gösteriyor yazı olarak. Infinite Stock da arkadaşlar oyundaki itemler olsun, event itemlar, OP itemlar olsun. Bunların hepsini sınırsız yapıyor. Yani istediğiniz kadar alabiliyorsunuz envanterinizde. Tabi envanter sınırı da var. Onu aşmadığınız sürece istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Extra cash bu oyundaki herkese 100 milyon dolar ve bankasına da cebine de 100 bin dolar koyuyor. No cash herkese parasız başlatıyor. Tabi yine para toplayabiliyorsunuz, kasabiliyorsunuz ama bu herkese parasız başlatıyor. İsterseniz milyarlarınız olsun, bu sunucuda parasız başlıyorsunuz. Extra Scrap'ta tekrardan belirteyim, scrap oranlarını arttırıyor. Hani 3-4 tane varsa bunu 7, 8, 9'a çıkartıyor. Remove OP arkadaşlar oyundaki en güçlü silahları RPG, BGF, T3 zırhı veya event item benzeri şeyleri kaldırıyor. Legacy Downing ise arkadaşlar bildiğimiz casual modundaki bir şey. Mesela burada standartta aldığınız zaman aynı casual modundaki düşüş gerçekleşiyor. Düşüşten kastım bayılma. Mesela standartta bayıldığınız zaman birinin size yardım etmesi lazım, yoksa ölüyorsunuz. Ama bunu açtığınız zaman bu tamamen bunun özelliği pasif kalıyor ve ondan dolayı 20-30 saniye bekledikten sonra tekrardan kendinize gelip oyunuza devam edebiliyorsunuz. Kimsenin yardım etmesine gerek kalmıyor. Bu rastgele avatar ve name ortadan kaldırıyor. No inventory ise arkadaşlar inventory'nizdeki direkt her şeyi siliyor. Remove Scrap map'te proplar arkadaşlar. Bunların yanına gidip eşya çıkartıyorsunuz. Bunları kaldırıyor. No cash drop ise arkadaşlar öldüğünüzde yere para bırakmıyor. No pass items ise satın aldığınız, yani Robux'a satın aldığınız itemleri maalesef bu sunucuda kullanamıyorsunuz. Bu manaya geliyor. Random names siz açmasanız bile bu sunucu sahibi açtıktan dolayı ister istemez isminiz değişiyor ve bunu kapatamıyorsunuz. No bounties ise oyuncu öldürdükçe size bir para ödülü biçiliyor ve bu para ödülünü aynı şekilde random avatar da aynı mantıkta oluyor. Siz ayarınız kapalı olsa bile bu sunucuda açık oluyor ve kapatamıyorsunuz. Legal Scrap oyunun 1.6 sürümündeki önceki scrapler oluyor. No Guns ise arkadaşlar oyunda kesinlikle silah kullanamıyorsunuz. Sadece bıçak falan kullanabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz Casual modundan ben ayarlarımı yapıp Casual moduna gireyim. Beklemede kalın, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ilk map ile karşınızdayım. Bu map şu an oyunun kendi kullandığı maplerden bir tanesi. Casual ve standart modunda kullanılan map. İsterseniz hemen map'i size şöyle kısaca bir tanıtayım şu şekilde. Bu map bu şekilde arkadaşlar. Şimdi sıra diğer map'imize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da oyunun 07 Extended map'i. Bu map'te oyunun eski versiyonundan kalma bir map ama yenilenmiş hali. Hemen size free cam'e geçerek göstereyim. Bu map'te bu kadar arkadaşlar. Şimdi sıra diğer map'imize geçelim. Evet arkadaşlar, bu oyunda Criminality'nin 1.6 versiyonun öncesinden kalma map. Yani Criminality'nin ilk çıktığı zamanlardan da beri kullandığı maplerden bir tanesidir kendisi. Bu da yenilenmiş hali tabii ki buradaki. Bu map'i de 1.6 ve önceki sürümlerde kullanıldığını tekrardan belirtiyorum ve map'i şu şekilde size hemen FreeCam'den göstermek isterim.
Bu map'te gördüğünüz gibi bu şekilde arkadaşlar. Hemen diğer map'e geçelim ve onu da size göstereyim. Evet arkadaşlar, bu da bizim oyunun 04 test haritası. Aslında bir nevi infection map'imiz bu. Infection modunu açtığımız zaman otomatikman bu map'te doğmuş oluyoruz ve bu map'te işte silah satın alımı, ondan sonra zombilerle savaşıyoruz. Hemen kısaca şu map'i de hemen tanıtayım size. Bu map'te gördüğünüz şekilde böyle. Sırada diğer map'e geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da oyunumuzun yeni gelen modundan Brave modunun haritası kendisi. Bu da ortalama map'lerden bir tanesi, orta büyüklükte. Şu şekilde hemen map'i size göstereyim. Şimdi sıra diğer map'imize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da diğer bir map'imiz. Bu map'te zamanında developerların test olarak kullandığı bir map'ti. Tabi şu an Private Server Plus kullanıcılarına açtıkları bir map'tir. Bu map'te genelde Melee only oynanıyor. Yani sadece kılıç yumruk modu oynanıyor. Hemen uzatmadan map'i size göstereyim. Şimdi sırada diğer map'imize geçelim. Evet arkadaşlar, bu da diğer map'imiz. Bu da yeni eklenmiş bir map. Bu map daha yeni güncellemelerinde eklendi. Bu map'i anlatacak pek bir özelliği yok çünkü bu bildiğimiz standart Roblox'un kendi maplerinden. Bu map de zaten bayağı küçük bir map kendisi. Hatta yanlış hatırlamıyorsam şuradan düşünce boşluğa düşüp ölüyorsunuz. Bu map'i de göstermek istersen şimdi diğer map'e geçelim. Evet arkadaşlar, bu da en son eklenen maplerimizden bir tanesi. Bu map 2019 RBX Battle'la eklendi. Criminality'nin RBX Battle etkinliğinde eklenmiş bir map. Bu map oldukça küçük. Bu da en küçük maplerden bir tanesi. Şöyle şu şekilde map'i size göstereyim hemen arkadaşlar.
Şimdi sıra oyun modlarına geçelim ve size PS Plus'a özel şeyleri göstereyim. Evet arkadaşlar, bu oyunumuzun modu şu an Casual'da. Casual modu arkadaşlar, kısaca bahsetmek gerekirse ki büyük ihtimal sağ veya sol tarafta bırakırım modların özelliklerini Türkçe bir şekilde. Arkadaşlar bu modda sandık düşmüyor, ilk önce onu söyleyeyim. Scrap sandıklar düşmüyor. Yani sandıklar şu şekilde içinde silah, bıçak, bomba çıkıyor ama Casual modunda bunlar çıkmıyor. Casual modunda para kazanmak ve level yükseltmek biraz daha kolay mod. Zaten herkese açık bir mod. Standart mod gibi değil. Zaten ondan da bahsedeceğim. Casual modunda oyuna ilk giren veya önceden de oynayan herkesin çok rahat katıldığı bir mod. Ve bu modun artılarına gelirsek mesela bayıldığınız zaman kimseye ihtiyacınızı duymadan tekrardan kalkabiliyorsunuz, iyileşebiliyorsunuz. Şöyle göstermek gerekirse hemen size göstermek isterim. Şu şekilde mesela arkadaşlar bakın şu an canı hafiften yükseliyor, şu şekilde görebiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Canı hafiften hafiften yükseliyor. Hatta isterseniz biraz şöyle bekleyelim. Ayağa kalktıklarını siz de görün. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi canı %30 geçtikten sonra otomatikman karakter kendisi kalkıyor. Hani medkit'tir, bandajdır, buna ihtiyaç duymuyor genelde kalkarken. Ha tabi normal bayıldıktan sonra bir arkadaşınız gelip kaldırabilir. Hatta eğer bunda örnek gösteriliyorsa. Evet tabi dummy olduğu için burada örnek göstereyim ama bir arkadaşınız olduğu zaman yine kaldırabiliyorsunuz hızlısından. Ve kesinlikle hani böyle ölmüyor. Uzun süre vurmanız gerekiyor. F'ye basarak zaten çok rahat bir şekilde öldürebiliyorsunuz. Onun dışında bu modlarda o her 15 dakikada bir ATM'ye gittiğinizde size XP ile para veriyor. Öldürme başına kill, XP veya para alamıyorsunuz bu modda. Yani bu mod çok barışçıl bir mod gibi sayılır. Basit bir mod sayılır. Çok uzatmadan diğer moda geçelim arkadaşlar hemen. Evet arkadaşlar, bu da diğer oyun modumuz olan standart mod. Bu modda arkadaşlar mod biraz daha zor, biraz daha çekişmeli bir mod. Şu şekilde bahsetmek isterim. Bu modda gördüğünüz gibi yerlerde şu şekilde sandıklar oluşuyor ve bu sandıkları açınca içinden silahtır vesaire, bombadır, bıçaktır çıkıyor. Arada zırh da çıktığı oluyor ama zırh çıkma olasılığı biraz daha düşük tabii ki. Bu modda arkadaşlar hemen size göstermek isterim şu şekilde. Bu modda arkadaşlar yere düşen bir oyuncu kesinlikle kalkamıyor. Yani canı kendi kendine bitiyor. Şu şekilde hemen öldürelim. Göstermek isterim size.
Şu şekilde gördüğünüz gibi revive diye bir şey çıkıyor ve canı yavaş yavaş azalıyor arkadaşlar. Tabi bu dummy olduğu için böyle ayakta dikiliyor ama normalde bayılmış bir poz oluyor. Şöyle bir şey de var. Mesela atıyorum yere düştü. Yere düştükten sonra yumruklayarak bile öldürebiliyorsunuz. Diğer moddaki gibi sonsuza kadar sürmüyor. Direkt 3-4-5 vuruşta ölüyorsunuz. Bu modun artılarına ve eksilerine gelirsek arkadaşlar, bu modda ATM'lerde size XP vermiyor. Sadece para veriyor. Ama oyuncu öldürerek hem para kazanabiliyorsunuz hem de XP kazanabiliyorsunuz. Kill assist olayları falan var bu modda. Bu modda adam öldürmek falan hani daha kolay. Çünkü doğduğunuz itibariyle önünüze bir tane kasa çıkıyor. Hatta hemen imkan varsa şu şekilde göstereyim bir reset atarak eğer oluyorsa. Olmadı ama normalde standart sunuculara girdiğiniz zaman göreceksiniz. Standart sunucular şu şekilde arkadaşlar. Eğer 25 seviyeyseniz bedava bir şekilde bu sunucuya giriş yapabiliyorsunuz. Ama eğer 25 ve aşağıysanız Prime Game Pass'ini almanız lazım. O da 99 Robux. Onu da sağ sol köşeye bir yere koyarım, görürsünüz. Onun dışında modda bir yine fazla bir şey yok. Normal oyun modu ama bu oyun modu dediğim gibi daha çekişmeli, daha zor. Çünkü bayıldınız mı yerden kalkamıyorsunuz ve kan kaybından ölüyorsunuz. Yani birisinin sizi kaldırması lazım ama o da çok zor. Teammate'iniz olmadığı sürece standart modunda hayatta kalmanız gerçekten çok zor. Onun dışında şimdi diğer oyun moduna geçelim. Evet arkadaşlar, bu da yeni oyun modumuz. Ben bu oyun modu hakkında pek bilgi sahibi değilim. Ondan dolayı oyun modunun bilgilerini sağ tarafa bırakacağım. Oradan siz okuyabilirsiniz. Çünkü bu oyun modunu o kadar oynamadım. Competitive modunu. Büyük ihtimal zaten oyunda olmayan mod kendisi. Şimdi sıra diğer modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu diğer bir oyun modumuz olan Brawl modu. Arkadaşlar bu oyunun mantığı tamamen silah yarışı mantığında. Oyunun kendi mantığı şu şekilde ilerliyor. 29 öldürmede, tabi bu her öldürmede farklı bir silahınız oluyor. Sonra birinci sırada olursanız oyun size otomatikman 3000 para veriyor. Şurada zaten XP skor var. Bu skorda en yüksek siz olursanız size oyun içinde 3000 para ödülü veriyor. Ve eğer bir ödülle kavga ederken ölürseniz ödülü kaybedersiniz arkadaşlar. Böyle bir mevzu var. Bu haritada diğer oyuncuları öldürürken yakınlarınız dönerken hareketsizdir. Arbadede öldükten sonra hiçbir şey de kaybetmezsiniz arkadaşlar. Arbadede her öldürme hedef seviyesine göre değişen miktar XP ve sizin mücadele tutmak için maksimum sağlığınız sağlanacaktır. Yani siz her adam öldürdüğünüz zaman size sağlık gelecektir. Bu sayede hayatta kalma olasılığınız artacaktır. Bu modumuz da böyle arkadaşlar. İsterseniz diğer modumuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu da diğer oyun modumuz olan ve son oyun modumuz olan Infection modu. Bu modda arkadaşlar zombiler ve insanlar oluyor, hayatta kalanlar.
Tabi bu zombiler rastgele seçiliyor. Minimum 8 kişiyle oynanabiliyor. Bu oyunda işte şu az önce benim başladığım yerde silah satımı alıyorsunuz. Tabi oyun bunu size otomatikman çıkartıyor. Şu an 8 oyuncu olmadığı için ben de çıkarmadı. İşte size başlangıç parası veriyor. Bu parayla hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Hayatta kaldıkça daha fazla para kazanıyorsunuz ve zombi öldürdükçe daha çok para kazanıyorsunuz. Bu sayede Juggernaut olsun ya da diğer güçlü itemlara sahip olabiliyorsunuz. Dediğim gibi bu map'te üstlere çıkabiliyorsunuz. Zaten modu seçtiğiniz zaman otomatikman bu map'i size sunuyor. Onun dışında da bunda da bahsedecek pek bir şey yok arkadaşlar. Bildiğiniz zombi Left 4 Dead 2 modu tarzı garip bir şey. Şimdi sırasıyla size Private Server komutlarını göstermek isterim. Şimdi Legacy map'imize geri geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıra komutlara geçme zamanı. Komutları bu haritada göstermem daha iyi olacaktır, daha güzel olacaktır. Hem küçük map hem de hoşuma giden map'tir kendisi. Arkadaşlar burada private server'ınızda kullanabileceğiniz tüm komutlar bu şekilde mevcut. Hepsini kullanabilirsiniz, edebilirsiniz. Banlama olsun, event başlatma olsun, dummy spamlama olsun, item şey yapma olsun, her şeyi mevcut. Ama şunu dipnot olarak eklemek isterim. Adminlerin kullandığı özel silahlardır, itemlerdir. Bunları maalesef kullanamıyorsunuz. Çünkü bunlar adminlere özel. İstediğiniz kadar Private Server Plus'ınız olsun, istediğiniz kadar şey yapın. Ama maalesef bunlara erişemiyorsunuz. Çünkü ben de denedim. Bunlar gerçekten olmuyor. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Böyle daha fazla video için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve unutmayın ki bu videoların devamı sizin elinizde. Siz ne kadar destek olup like atıp yorum yaparsanız ve özellikle abone olursanız bana çok büyük destekte bulunursunuz. Buradan birisine çok teşekkür etmek istiyorum. İsmi newondev. Bu hesabın asıl sahibidir kendisi. Namı değer Nevon. Hesabı bana verdiği için ona ekstradan teşekkür etmek isterim. Çünkü benden maalesef Private Server Plus yok. Ama belki ileriki zamanlarda olabilir. Hepinizi seviyorum. Kendinize dikkat edin. Görüşürüz. Bay bay.